Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deminki videonun ikinci partını çekiyorum. Yani part ikisini. Şimdi Gizemli'de kalmıştık. Gizemli'den ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam. Kanka ben Miko oynayacağım. Miko Loco, Miko Loco, Miko Loco. Bu videonun yarısını da görev yapacağım. Galiba çünkü bitecek hemen. Azıcık efsanevim var çünkü çok yok. Maça Meeple geldi. Meeple. No my Escali. <laughs> Kardeşim vurma sen bana bir. Kardeşim vurma sen. Oy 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 nenem nenem nenem. Çok iyi yük topladık ha, yaşadık. Şu Frank alacak beni ya. Ya yuh lan yuh yuh lan yuh. Yuh ya. Abart istiyorsan şu. Frank'i çok abartıyorsunuz ya. Çok güçlü bir karakter ya. Üf, kötü diyen ne bileyim. Maksimum kademe olmadığı sürece güçlü değil de. Ya adam bana tek attı ya. Sinirim harbi çok bozuldu. Bir de burada Miko oynuyoruz. Gel buraya. Hop hop. Ops ops. Ops. <laughs> Çok eğlenceli şu Miko ya. Miko harbiden çok eğlenceli bir karakter. Allah. Kaç hocam. Kaç hocam kaç. Yavaşlat şunu. Ya. Yeter lan. Yeter lan yeter yeter. Arkada kırdık telefonu. Hadi bakalım biz. Maça vereceğin senin adamları. Bak birazdan adamları size göstereceğim de zaten. Kazanırsak. Bak mesela işin canına bak. on bin. Neden on bin hocam? Eş çok güçlü bir karakter değil ama canı çok fazla. Aslında güçlü bir karakter biliyor musun? Ama böyle çok değil ya. Ama güçlü ama çok değil.
Yat aşağı. Hayırdır Buster, benim ganimetlerime konuyorlar. Yürü git. Ganimetime konuyor. Ops. Tamam, bu maç kazanabiliriz belki. Buster Baba Peyro. Tak. Tak. Lan oğlum aksesuar. Bir vursan kazanıyorum. Aksesuar. Ya üf ya. Ya. Ya hak diye gidiyorum. Hak. Telefon üstüne atladım. <laughs> Bu bir bot. Bu bir bot. Sensin lan bot. Mesela Daryl'ın cana bak. <laughs> Tam on bin tam. Bak bir koyacak bana <laughs> şimdi. <laughs> Çakala bak, beni alacak oradan. Allah. Allah. Geber. O büyük vuran şeyini vursaydı bana ölüyordum. Oy! Şu çok korkuyorum hocam çünkü suda yürüyor. Tok. Ganimete konduk konduk. Ganimete konduk. Bildiğin konduk. Abi yuh yuh. Vallahi diyorum çıldıracağım. Video dört dakika oldu. Oha. Dizimle trivela vurdum. Sinirden. Rafa yirmi dört ne lan? Şuradakileri alırsam. Gelme, gelme. İkisi de geliyor o yüzden. Ya oğlum ben nereye atlıyorum ya? Ya. Ya abi on dakikadır buna uğraşıyorum. Videoyu bölüyorum ama on dakikadır tamı tamına buna uğraşıyorum. Demin durdurdum videoyu ya. on dakikadır buna uğraşıyorum ya. Bak tam on bir yük oldum canım. yüz doksan sekiz kaldım. Adam bana bir koydu. Beşinci oldum yine son anda. Adamın canı da bir kalmıştı. Hop.
Oy oy. Konun canimete ganimete ya. Ya yeter yeter yeter. Arkadaşlar yine girdik. Kaç dakikadır uğraşıyorum. Yarım saat oldu, yarım saattir. Fred bir de şu Miko var ya. İkinizi de alırım. Ona göre. Hadi bakayım. İkinizi de alırım böyle. Lap lup diye alırım. Uuu, uuu. Sesini al öykü. Sağ ol bana yük kırdığın için. Hop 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 ops ops ops. Tak aksesuarla aldım. Biraz havam olsun. Bu maçı net kazandık. Ben ultiyi niye boşu boşuna attım ya? Ya bir de beni alacaksın. Oo! Abart! Abart! Sonunda geçtik anasını satayım. Of ya. Ha, buradan tek bir şey oynayabilirim Ambra'da. Normalde bazı şekilde oynayacağım da. Yok çok kupa, acayip kupa. Onunla ilk dörde girmek imkansız. Ben sana söyleyeyim o kupada. Atla bakayım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. <laughs> Oy oy. Ya! <laughs> Videoyu kapatıp gidesim var şu an. Buna da otuz dakika uğraşmayayım kanka. Bir saat olmasın ya. Siz videoyu kısa göreceksiniz tabi de. Video harbi diyorum. Bir saat olunca harbi diyorum çok kötü oluyor. Çok boş yani. Ya bak çok kötü karakter bence. Amber o kadar iyi bir karakter değil. İyi karakter ama o kadar da değil yani. Bak bak. Mesela Piper karşısında sıfır kanka. Frank var ya bana bir koyacak tek yiyeceğim. Oy oy oy.
Ölür o. O net ölür. <laughs> İlk dörde girdim. Vallahi girdim. Bitti ulan. Bitti lan. Hadi bu da kapak olsun. <laughs> Grom'la on beş düşman öldür. Tamam hadi bu görevi de yapak videodaydı ba videoda da bari. Oy. Grom'u bin kupa yapmak çok kolay değil bu arada. Tamam kolay, güzel bir karakter de çok kolay değil yani. Hatta neredeyse hiç kolay değil. Grom'u bin kupa yapmak. Bazen saçma sapan işler olabiliyor. Gidin siz şuraya. Gelin bakayım. Gelin bakayım, gelin bakayım. Dun. <laughs> Oha ya. Şuranın içine girmemiz lazım bizim.
Optimism is lack of information.
Git hocam. Gel şey yap şimdi. Öf.
Don't rush the horse.
Al orayı kanka gel.
It is time for party.
Ulti atıyor da ay. Oğlum ne yapacak ki bunlar bize şu an? Ne yapabilir yani? Şunun arkasına geç. Tık. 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 Ölme ne olur ölme. Kaldık doksan dokuzda birader. Tamamdır. Bir de düşman öldürme görevi var değil mi? Ben nerede yapacağım ki düşman öldürme görevini? Şey geldi.
Güç puanı. Lazım bu arada güç puanı bana. Bu ne bu ne? Düzgün bir harita yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Var mı? Var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu? Var mı? Var mı? Vır. Vır vır vır. Arı vız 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 vız. Ba vız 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 vız. Arı vız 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 vız. Yanımda Meeple var dostum. Bu maç kesinlikle bizim. <laughs> Çünkü ben bunlara buradan pat pat diye vuracağım. Ben alam. Ya ben alayım. Ya benim hazır görevim yok. Benim almam lazım. Tamam şu bir.
But you are not learning.
Şu, şu iki diyeceğim de. Ben aldım. Okey. Popeyes. Dur. Ben vurdum. Tamam. Orta bende hocam. Ben bunları nasıl alayım? Tek başıma. Öf. Bir de ortadayım.
It was written on your forehead.
Okey. Bu maç bayağı bir kişi öldürdüm. Al şunu. Ama o kaç vuruyor lan? Ya nikah kanka.
It is time for party.
Ya oğlum çok kişi öldüremedim ki. Oha beşe bir oynamışım bir de. Arkadaşlar sizi, sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.